Human Design sisteminde manifestör tipinden biraz bahsedelim. Ne demiştik? İdeal dünyada manifestör tipi aslında süreçleri, ilişkileri, olayları, projeleri başlatmak üzere yaratılmış bir varlık. Ve dünya nüfusunun yaklaşık yüzde sekiz ila dokuzu manifestör, az sayıda bulunuyor. Manifestörler namı diğer gerçekleştiriciler diyebiliriz. Çünkü konuştukları üzerinden, söyledikleri üzerinden tezahür ettirebilme yeteneğine sahip kişiler. Ve bir manifestörün aurası kapalı ve iten olarak tanımlanıyor. Yani beden enerji mekaniği bu şekilde çalışıyor. Ve dolayısıyla stratejisi de bilgi vermek oluyor bir manifestörün. Bu ne anlama geliyor? Kapalı ve iten aura aslında kulağa böyle biraz hani itici gibi geliyor ama e, öyle değil. E, aslında onu dış etkenlerden, dış etkilerden koruyan bir aura diyebiliriz. Çünkü manifestörün kendisi diğer insanlar üzerinde etki yaratmak üzere yaratılmış bir varlık ve dolayısıyla diğer insanlardan etkilenmemesi gerekiyor. O yüzden manifestörün kapalı ve iten bir aurası bulunuyor ve bu sayede zaten e, istediği etkiyi yaratabiliyor ya da strateji ve otoritesi sonucunda aldığı karar neyse bu etkiyi yaratıyor. Yani e, manifestör aslında farkında olsa da olmasa da insanlar üzerinde etki yaratıyor. O yüzden bir manifestörün strateji ve otoritesine göre yaşaması o kadar önemli ki, çünkü doğru süreçlerin başlatılması buna bağlı aslında. Ve e, özünden yaşayan bir manifestör olduğunda gerçekten daha sonra onun başlattığı işler, projeler, ilişkiler her neyse bu diğer e, tipler tarafından sürdürülüp, geliştirilip çok daha iyi seviyelere taşınabiliyor, inşa edilebiliyor diyebiliriz. E, manifestör tipinin stratejisi bilgi vermek dedik. Çünkü kapalı bir aurası olduğu için o bilgi vermediği sürece biz diğer insanlar e, manifestörün hayatında neler olup bittiğini bilmiyoruz. Yani bilemiyoruz. O yüzden herhangi bir kararla ilgili eğer manifestörün hayatında etkilenecek başka kişiler varsa o kişilere bilgi vermek, aksiyona geçmeden önce bilgi vermesi manifestörün hayatındaki direnci ortadan kaldırıyor aslında. Kendi iyiliği için işlerin akışını kolaylaştırıyor. Bilgi vermediği zaman öz olmayan temasını hayatında yaşamaya başlıyor ki bu da öfke. Çünkü diğer insanlar onun iç dünyasında neler olup bittiğini anlayamadığı için, fark edemediği için bir direnç oluşturabiliyor ona karşı. Dolayısıyla bilgi vermek. Aynı şekilde eğer hayatınızda bir manifestör var ise de ona da diğer kişilerin bilgi vermesi Diyaloğun, iletişimin çok daha akışkan olmasını ve direncin ortadan kalkmasını sağlıyor. Bir diğer konu ise manifestörlerin çok bağımsız karakterler olduğu. Yani aslında e, tamamen bağımsız, kendi doğaları neyse onları yaşamak üzere gelmiş varlıklar. Dolayısıyla manifestörlerin hayatına e, müdahale etmek aslında e, onların e, hayatında direnç yaratan bir şey. Manifestör hayatında ne istiyorsa onu başlatıyor. Onun üzerinden diğer insanlar üzerinde de etki yaratıyor. Eğer manifestörsen bu videonun altına tipini yazabilirsin ya da manifestör tanıdıkların varsa kendi deneyiminden istersen paylaşımlar bulunabilirsin.